Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malum şu anda Ağustos'un sonlarına doğru gelmek üzereyiz. Hatta geldik bile sayılır. Çoğu üretici şu anda kuşlarını ya eşlemek üzere hazırlık aşamasında ya da ufak ufak eşlemeye başlamış durumda hazır olan kuşlarını. Şimdi bu ara sıkça aldığımız ve satış anlamında da yani üst seviyeleri çıktığımız birkaç ürünümüz var yanında. Bunların sebepleri belli. Kuşları üretime hazırlama, yumurta sayısı ve yumurta doluluk oranı ile alakalı size böyle hap bilgiler, güzel bilimsel verilerin ışığında diyeyim, birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle belirtmek istediğim birkaç bir şey var. Kuşlarımız bir makine değil arkadaşlar. Makine olmadığı için ben kuşuma kızıştırıcı vereyim, o işte 7-8 tane yumurtlasın, 7-8 tane yavru çıkarsın gibi bir algı tamamıyla yanlış bir algıdır. Kuşlarınızı öncelikle hazırlayabilmeniz için kuşunuzun sağlıklı olması gerekiyor. Artı tüy döneminde olmaması gerekiyor. Yani ağır bir tüy döneminde olmaması gerekiyor. Şimdi eğer bunlar varken kuşları kızıştırırsanız ne olur? Verdiğiniz ürünler tabii ki fayda verecektir kuşunuza. Yani gametofitlerin aktif hale gelmesi, işte efendime söyleyeyim üreme hormonlarının aktif hale gelmesi. Tabii ki çünkü verdiğiniz içerikle alakalı orantılı olarak bu olacaktır. Fakat tüydeki bir kuşun kızışması ne kadar doğru? Bu şeye benziyor. Yani nasıl anlatayım size? 40 derece ateşle hastasınız, çocuk yapmaya çalışıyorsunuz gibi bir şey. Sperm kaliteniz düşük olur. Performansınız düşük olur. Yani verim performansınız anlamında söylüyorum. Yani sperm sayınızdan bahsediyorum. <laughs> Yanlış anlamayın. Dolayısıyla kuşlarınızın önce hazır hale getirebilmek için sağlıklı olmasına ve tüy döneminde olmamasına dikkat edeceksiniz. Bu arada aşırı terliyorum. Rize'de arkadaşlar %95 nem var. Hani kamerada bilmiyorum nasıl gözüküyorum şu anda ama ben hissediyorum terlediğimi. Yani kötü bir görüntü oluşturuyorsa hakkınızı helal edin diyelim. Şimdi önümde 4 parça ürün var. Daha farklı ürünler de var ama ben özellikle bunları seçtim. Bir kere üretim yapacağınız kuş tüyde olmayacak ve sağlıklı olacak arkadaşlar. Bıcır bıcır olacak. 2. Özellikle dişiler yağlı olmayacak, yani kilolu olmayacak, obezite olmayacak arkadaşlar. Yağlı bir kuşu eşlerseniz ne olur onu anlatayım size.
Döllenemeyebilir. Yani kuş, erkek spermi anüsten içeriye veremeyebilir. Ha, tut ki verdi. Dişi yumurtlamak istiyor. Yumurta kanalı açıldı. Yumurtayı oluşturmaya başladı. Yumurta kanalına şimdi kuş geçecek. Ama yumurta kanalı yağlanmış arkadaşlar. Yani böyle olması gereken yer yağdan kaynaklı böyle olmuş. Yumurta tıkanması yaşayabilirsiniz. Yumurta tıkanması gerçekten çok büyük bir problem. Kimsenin başına vermesin ama üretim yapıyorsanız bunu sık sık yaşıyorsunuzdur. Yağlı kuşları mümkün olduğunca yağını eritin, o şekilde üretime kullanın. Yağını da eritmenin tek yöntemi arkadaşlar kuşu bol bol yormak, bol bol uçurmak. Başka bir yöntemi, yolu yordamı yok bunun. Evet, şimdi gelelim ürünlerimize. Ben hangi ürünleri kullanıyorum hazırlamak için? Temel anlamda. Tabii ki bir sürü ürün kullanıyorum ama bunlar kuşun temel ihtiyacını karşılayacak ürünler. Bunlar tamamıyla spesifik olarak kuşun üreme içgüdüsünü arttırma, efendime söyleyeyim yumurta sayısını ve yumurta doluluk oranını ve bakın kimsenin bahsetmediği bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Yumurta kalitesini. Bugün ne demek istediğimi videonun devamını anlatacağım size. Şimdi Petifood'un bir üretim maması var arkadaşlar. Bu mamayı ben kullanıyorum. Şu anda başladım vermeye. Kuşlarımın iç dış paraziti bitti. Bir yaklaşık 20 gün sonra falan kuşlarımızı eşleyeceğiz. Yani Eylül'ün ortası gibi eşleyeceğiz. Bu üretim maması arkadaşlar tamamıyla kuşları üretmeye hazırlamak için üretilmiş bir mama. Yani bu kuşu bu mamayı yavrulu bir takıma veremezsiniz. Verirseniz ne olur? Aşırı kızışacağı için. Yavruları öldürebilir, yumurta varsa yumurtayı kırabilir, dişiyle erkek kavga edebilir aşırı kızgınlıktan. Ama kuşlarınızı hazırlamak istiyorsanız tavsiye edeceğim bir mamadır. Evet, peşine Flyvet, Vitafly markasının iki tane ürünü var. Libidox ve Goldvit. Şimdi normalde Goldvit esansiyel amino asit ve multivitamin. Yani bunu normalde firma kızıştırıcı olarak satmıyor. Fakat ben bunu bayiliğini aldıktan sonra bunun kızıştırıcı etkisi olduğunu gördüm. Belirli kullanımla, belirli dozlarla. Önce Libidox'tan bahsedelim arkadaşlar. İçinde E vitamini, selenyum zaten bilinen şeyler bunlar. Artı çinko, maka, ginseng ve omega 3 içinde barındırıyor. Ve harici diğer bitkisel ekstratlar var içinde. Toz formdadır. Ben bunu kullanıyorum. Ama çok sık vermenizi tavsiye etmiyorum. Yavrulu takımları kesinlikle 10-12 günde bir verebilirsiniz. Veya yavruları yeme düşürdükten sonra kuluçkada yeni kuluçkaya yattığı zaman belki bir defa verebilirsiniz. Yavrusu olanları çok sık kullanmayın diyorum size. Çünkü çok etkili bir ürün. Niye? Az önce bahsettim ya arkadaşlar size. Amino asit yumurta kalitesiyle alakalı. Yumurta kalitesinden bahsediyorum. Hani yumurta sayısı, yumurta doluluğu, bir de yumurta kalitesinden bahsettim. Şimdi Bu kuşların belli başlı zamanlarda belli başlı amino asit alması lazım. Yumurtanın da muhteviyatının biliyorsunuz %13-15 aralığında amino asit içeriyor. Ya protein içeriyor. Ve bu ağırlıklı lizin amino asitini içeriyor. İşte metiyonin var, işte triyonin var içinde belirli miktarlarda ama ağırlıklı lizin amino asitini içeriyor. Şimdi ve belli başlı vitaminlere de ihtiyaç var. Şimdi yumurtanız eğer anne babanın iyi sağlıklı beslenememesi ve devamında yumurtlaması demek. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle örnek vereyim size. Bunu niye vermeniz gerekiyor? Veya niye sağlıklı beslemeniz gerekiyor? Yumurta kaliteli olmak zorunda niye? Bunu anlatacağım. Şimdi şöyle örnek vereyim. Bir karı koca düşünün. Maddi durumları çok kötü. Gerçekten çok kötü. İlk çocukları bir tane erkek oluyor. Tabii anne iyi beslenemiyor. Emziriyor ama iyi beslenemiyor. İşte çocuk, işte atıyorum boyu 1.70 oluyor. Erkek çocuğu. O ara işte 4-5 sene geçiyor. O ara şey toparlanıyor. Evin beyi maddi anlamda kendini kurtarıyor. Bu sefer kadın, tabii bu sefer kadın daha iyi besleniyor. Dolayısıyla hamilelik sürecinde daha iyi beslendiği için çocuk daha iyi besleniyor. İşte doğumdan sonra daha iyi beslendiği için sütü daha kaliteli oluyor. 1.70 kalan çocuğun kardeşi 1.90 oluyor. Biraz bununla alakalı arkadaşlar. Doğru yumurta kalitesinin önemi buradan geliyor. Tabii ki ondan sonraki süreçler de çok önemli. Yani kümes ortamı, havalandırma, kursak sütünün kalitesi, damızlıkların kalitesi. Tabii ki bir sürü etken var ama bu etkenlerden bir tanesi ve önemli etkenlerden bir tanesi. Dolayısıyla kullandığımız ürünler o anlamda çok önemli sevgili arkadaşlar. Ürünlerimizden zaten size bahsettik. Çok da bir şey anlatmaya gerek yok. Ama sizden tek ricam var. Kuşlarınız sağlıksızsa ve tüy dönemindeyse lütfen uğraşmayalım arkadaşlar. Yani bunlar makine değil. Bunlar bir canlı. Bunların da ihtiyaçları var. Dolayısıyla bunların bir canlı olduğu hissiyatıyla hareket edersek, bunu niye özellikle belirtiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Herkesin derdi yavru almak olmuş. Yani üreticisinizdir. 20 takım kuş bakıyorsunuzdur. Bakın anlarım. Artık işi ticari boyutta düşünebilirsiniz bir nebze. Çünkü masraf etmişsinizdir ama. Ya adam bir kuş resmi attı geçen gün bana, videosu. Hocam dedi ben bunlardan yavru alamıyorum. Ya dişi de erkek de paket olmuş, affedersiniz. Dedim ki ya bunlardan yavru alabilirsen zaten muazzam bir şey olur.
Ya siz dedim önce kuşları iyileştirin. Nasıl iyileştirebilirim? Ya dedim sizin ilk bana sorduğunuz soru ben bunlardan yavru alamıyorum. Ben bunları bir yerden aldım. Yavru bakmış takım diye aldım. Ama ben de hiçbir şey yapmadı. Kuşlarınız hasta dedim. Hasta kuşlardan bir şey elde edemezsiniz dedim. Lütfen dedim, biraz sert yaptım aslında. Yani siz dedim bunları iyileştirmekten öte yavru almayı düşünüyorsunuz. Siz kuş bakmayınız dedim. Adam dedi ki sana mı soracağım dedi kuş bakıp bakmayacağımı. Tabii engelledik adamı. Yani adam hem soru soruyor. Biz cevabımızı veriyoruz. Dilimiz biraz sivri, evet farkındayım. Benim dilim biraz sivridir. Kalp de kırarım. Kırılması gereken kalbi kırarım. Fakat ya arkadaşlar bunlar makine değil, yapmayın. Ona dikkat edin. Ürün kullanımıyla alakalı da belirtmek istediğim bir şey var. Biz arkadaşlar ayakçı değiliz. Bizim bu mesleğimiz. Hani başka yerden ürün alıp kullanım talimatlarını bize sormanız çok sağlıklı olmaz. Etik olmaz. Doğru olmaz. Ki zaten cevaplamayız. Hani kim olursa olsun öyle söyleyeyim. Tanıdık biri de olsa. Ki o daha büyük bir sıkıntı. Mesela kullandığımız ürünler bunlar. Şu ana kadar kullanıp da kızıştırma anlamında performans almayan kimseyi görmedik arkadaşlar. Üretici olup da. Dolayısıyla tabii ki farklı firmaların ürünleri de var. Başka ithal ürünler var. Kötü demiyorum, onlar da kaliteli ama ürünün kullanım ve dozu, kullanım sıklığı ve dozu gerçekten çok önemli. İlaçla zehir arasındaki fark doz oranıdır arkadaşlar, biliyorsunuz. Doğru dozları doğru sıklıkta, doğru miktarda vermek her zaman sizin ve kuşlarınızın açısından daha sağlıklı olacaktır diyelim. Ufaktan videomuzun da sonuna gelelim. Çünkü inanılmaz sıcak. İçeride bulaşıklar da var. Bulaşık yıkayacağız. Dün akşamdan bulaşıklar birikti. Evet sevgili arkadaşlar, güzel ama bir o kadar nemli bir Rize'den. Bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.